Evet arkadaşlar, selamlar. Ee, Clash of Clans'a yeni bir e, savunma silahı geldi. Kaya Saçar, şurada gördüğünüz, yakınlaştırdım. Onu beraber deneyimleyelim istedik. Bu çektiğim beşinci ve altıncı video. Kaya Saçar'a ulaşmak için aksilikler oldu. Ee, şimdi savaşımız başlıyor. Savaşımızın adı Kaya Saçar versus Elektro. Çünkü yer hedeflerini hedef alıyor Kaya Saçar ve e, elektrolar, elektro ejderler, uçan şeyler biliyorsunuz. İki tane son seviye, e, dört tane son seviye e, yıldırım büyüsü aldım. Bu sayede e, hava savunmasını bu şekilde yok ettik. Buradan yıldız alacağımı düşünmüyorum. Çünkü e, gerçekten büyük bir köy ve e, kaya saçarı bile var. Ama e, elektro taktiği verebilirim. Şöyle elektroları dağınık atarsak bu e, taktik avcı e, uçağından koruyacaktır onları. Bu arada taktik avcı uçağını da gösterelim. E, bilmeyenler vardır, oynamayanlar vardır. Oldukça etkili e, bir savunma silahı. Kaya Saçar, evet, Kaya Saçar elektroları da hedef alıyor. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyordum. E, şu büyücümüzü gönderelim. E, biraz korusun onları. Kaya Saçar, evet, çok iyiymiş aslında. Çok iyi hasar veriyor. Elektroları bile darma duman ediyor. Gördüğünüz gibi. Ben sadece kara hedeflerini hedef alıyor diye biliyordum. Ama bütün hedefleri kara ve havayı hedef alıyormuş. Gördüğünüz gibi beni duman etti elektrolarımı. Üçüncü seviye e, elektrolarım. Bari bir yıldız alıp kaçmayı deneyelim diyorum diye düşünüyorum. E, ama o da zor gibi. Çünkü e, savunma uçağı da yüksek seviyelerde gibi görünüyor. Evet, e, Kaya Saçar e, saniye başına hasarda e, şeyden daha düşük, e, havandan daha düşük ancak daha iyi hasar verip veriyor diye görüyoruz.